Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum, hayırlı dersler diliyorum. Bir hafta aradan sonra tekrar odamızda soru ve cevap e, şeklinde sohbetimize e, devam edeceğiz. İnşallah <clears throat> hep beraber hayırlı bir e, ders, bir sohbet e, geçirmiş oluruz. E, hemen e, sorularımızı ekranda bekliyorum. Onları okumak suretiyle bildiğimiz kadarıyla cevap vereceğiz inşallah Teala. Öncelikle Müzzemmil suresi indiğinde oku denecek kadar bir Kur'an var mıydı diye bir soru gelmiş. Evet değerli kardeşlerim. Buradaki <clears throat> ya eyyuhel müddessir, ey örtüsüne bürünüp yatan, kum feendir, kalk da uyar insanları. Ve li rabbike fekebbir, Rabbini birle, tevhid et. E, bu şekildeki ayetlerdeki oku emri, Kur'an oku manasında değil. Kur'an oku manasında değil. Buradaki maksat e, sana vahyedileni anla ve anlat. Sana vahyedileni insanlara oku, insanlara anlat, insanları davet et. Yoksa bugünkü anlaşıldığı şekliyle çok kısır bir e, anlama şekliyle otur, oturduğun yerde Kur'an oku. Maksat bu değil. Anlatılmak istenen bu değil.
Oku, anla ve anlat. İnsanlara oku, insanlara götür, insanlara ulaştır, insanlara anlat, insanları uyar, insanları bu yola davet et, İnsanları hatalarını düzeltme konusunda bu ayetleri, sana indirmiş olduğumuz bu ayeti kerimeleri kullanarak e, insanlar arasında bir tevhidi inkılap gerçekleştir. İnsanları ıslah et. Hatalarını düzelt. Yanlışlarını düzelt. Maksat bu. Kum feendir diyor zaten, bakınız. Kalk. Kalk ve uyar. Değil mi? Yani bu ayeti kerimeler ilk inen ayeti kerimelerden sonra nazil oldu. İlk inen ayeti kerimeler Hıra mağarasında mağaradan inerken nazil oldular. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. İkra, oku. Rabbinin adıyla oku. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Yani bu ne demek? Seni yaradan Rabbinin adıyla sana vahyedileni tekrar et, ezberle, anla ve anlat. İnsanlara git oku. İnsana, insanlara git davet et. Seni yaratan Rabbinin adına insanları çağır. Seni Rabbinin, seni yaratan Rabbinin adı ile onun adını anarak insanları ona çağır, ona davet et. Maksat bu. Yoksa bugünkü anlaşılan manasıyla otur evinde, aç Kur'an-ı Kerim'ini, oku, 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 bir hatim indir, iki hatim indir, toplanın on kişi, on beş kişi, otuz kişi, devamlı hatim indirin, hatim indirin, hatim indirin, Bin, ondan sonra hatim yarışmaları yapın, binlerce hatimler indirin.
Devamlı ölüler için hatim indirin. Canlılara anlatmayın ha. Canlarla işiniz yok sizin. Ölülere anlatın. Ölüler için hatim indirin. Sürekli hatim indirin. Bunun için toplantılar yapın, yemekler verin, nümayişler yapın, merasimler düzenleyin, programlar yapın. Efendim, bir iletişim ağı kurun, telefonlar aracılığıyla, televizyon kanalları aracılığıyla hatim dağıtın, sayfa dağıtın. Okuyun, okuyun, okuyun. Ama ölüler için okuyun. Kendiniz için de okumayın. Manasına da bakmayın. Ders, ibret almanıza gerek yok. Canlılara bu Kur'an-ı Kerim'i anlatmanıza hiç gerek yok. Ölüler içindir bu Kur'an-ı Kerim. Ölüler kalkacak, ıslah olacaklar, namaz kılacaklar, zekat verecekler, hacca gidecekler ölüler. Bu kadar aymazlık olmaz. Bu kadar Kur'an-ı Kerim'i atıl hale getir- getirebilecek bir proje ve bir anlayış olamaz. Bugünkü bu hatim yarışmaları yapanlar, sürekli hatim indirenler, hatim indirmek için toplananlar, hatim, binlerce, milyonlarca hatim indirmek için çok büyük programlar düzenleyenler, eğer Kur'an-ı Kerim'i Allah'ın kullarına anlatma konusunda en ufak bir gayretleri yok ise, Kur'an-ı Kerim'in emirlerini, nehirlerini Allah'ın kullarına iletme konusunda en ufak bir gayretleri yok ise, bu insanların Kur'an'a yapmış olduğu en büyük hakaret budur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in işlevini değiştiriyorlar. İşlevsiz bir hale getiriyorlar. Hayata etki etmeyen bir hale getiriyorlar. Atı, atıl bir alana Kur'an-ı Kerim'i olmaması gereken, hiç atılmaması gereken atıl bir, bir alana hapsetmeye çalışıyorlar. Kur'an-ı Kerim'i efendim okunan, anlaşılmasına gerek olmayan, sürekli okunan, çokça okunan, sadece okunmakla sevap kazan, kazanılabilen bir kitap olduğunu düşünüyor bu insanlar. Bu şekilde algılıyorlar, bu şekilde insanlara algılatıyorlar. Kur'an-ı Kerim'e en büyük hakaret, en büyük ihanet de budur. O yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Oku, ya Muhammed oku, İkra bismi rabbikellezî halak, seni yaratan Rabbinin adıyla okudan kasıt, oku, anla ve anlat. İnsanları ona davet et. Git insanlara onu oku. İnsanlara götür. Maksat budur. Ondan sonra evine gidiyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem korku, korku içerisinde. Allahu Teala yeniden vahiy indiriyor. Ey örtüsüne bürünüp yatan, Bu ayetler sana bunun için gelmedi. Kalk, hiç vaktin yok. Sen bir şey için görevlendirildin. O görevini yerine getir. Sana korkmak yakışmaz. Ürpermek yakışmaz. Örtü altında titremek yakışmaz. Kalk, vaktin yok. Sana verilen görevi ifa et. Kalk. Elbiseni temiz tut. Rabbini tekbir et, tevhid et. Onu yücelt, onu büyült. İnsanları uyar. Sana gelen bu vahyi insanlara anlat. Evet. Dolayısıyla buradaki okumaktan kasıt e, bir roman okumak gibi, bir e, nakarat okumak gibi, bir şiir okumak gibi, bir sürekli bir dua duayı tekrar etmek gibi algılanmasın. Oku, okudan maksat anlamaktır. Vahyin ruhuna ulaşabilmek, ulaşıldığı andan itibaren insanları vahyin ruhuna, emrine, nehyine, emrine, tavsiyesine davet etmek. Maksat bu. O yüzden e, buradaki okuma anlayışımızı yeniden gözden geçirmemiz lazım. Peygamberimiz zamanındaki anlayışa yeniden ümmetin rücu etmesi lazım. Peygamberimiz zamanında nasıldı? Peygamberimiz sürekli okuyun Kur'an-ı Kerim'i. Evinizde sürekli Kur'an-ı Kerim okuyun, okuyun, okuyun mu diyordu? Yoksa belliğu, belliğu anni velev ayet. Benden bir ayette olsa insanlara iletin mi diyordu? Benden bir ayet dahi olsa insanlara iletin diyordu. Evet. Dolayısıyla o günkü sahabiler Peygamberimizin e, huzuruna her gün gelirler. Acaba bugün hangi ayet gelecek derler. O ayeti beklerler. Ayet gelir, hemen ayeti alırlar. Peygamberimize anlamadıkları yerleri sorarlar, öğrenirler. Sonra kendi aralarında ayeti biraz daha müzakere ederler. Sonra ezberlerler. Sonra işi gücü bırakır insanları, insanlara bu ayetleri ulaştırırlar. Derler ki bugün Allah'ın Resulüne şu ayet indi ey insanlar. Yüce Allah'tan şu emir geldi. Yüce Rabbimizden şöyle bir tavsiye geldi. Yüce Rabbimizden şöyle bir haber var diye Peygamberimizin yanında bulunmayan, o anda bulunmayan o e, diğer sahabilere ne yaparlardı? Bu ayeti, ayetleri giderler anlatırlardı. Ve en büyük özellikleri de ayeti kerimelerin emrini Mutlaka kendi nefislerinde yaşarlardı, tatbik ederlerdi. Nehyinden de kesinlikle sakınırlardı. Ondan sonra buna davet ederlerdi. Kendileri yaşamadan başkalarına emretmeleri, anlatmaları söz konusu değildi. İşte Kur'an'ın e, işlevi onların hayatında buydu, etkisi buydu. Onların Kur'an'ı algılama yöntemi buydu. Onların Kur'an'ı okuma, müzakere etme yöntemi, düşüncesi e, buydu. E, ve Kur'an'ı okumada, onu müzakere etmedeki niyetleri buydu. Bizimki ise çok farklı. Biz bugün daha çok Kur'an'ı e, ölenler için okuyoruz. Bol bol hatimler indiriyoruz, manasına bakmıyoruz. Kaç hatim indirdim? Efendim ben bu sene on hatim indirdim. Çok iyi. Peki Fatiha'nın manasını biliyor musun? Hayır, bilmiyorum. Sen hatim indirmedin kardeşim. Sen sadece bol bol okudun. Okuduğunu da anlamadın. Allahu Teala şunu asla demiyor. Asla demiyor. Okuyun anlamayın, okuyun anlamayın demiyor. Allahu Teala okuyun anlayın. Anlamak için okuyun diyor. Biz ne yapıyoruz? Anlamamak için okuyoruz. Neden? Çünkü her zaman Arapçasından okuyoruz. Arap olmadığımız için manayı anlayamıyoruz. Türkçesini de maline de asla bakmıyoruz. Ümmet olarak bakanlarımız var. Ama ümmet olarak bakmıyoruz. Özellikle bakmıyoruz. Özellikle bakmıyoruz. Diyoruz bize bu yeter. Okuyalım Arapçasından. Efendim bu şekilde e, biz cenneti hak edenlerden oluruz. Kur'an'ın şefaat edeceği insanlardan oluruz. Kur'an ehlinden oluruz diye düşünülüyor. Bu çok yanlış, çok yanlış bir durum, bir duruş, bir vaziyet. Kur'an-ı Kerim'i emekliye ayırmak kadar, Kur'an-ı Kerim'in emirlerini, nehilerini hayattan koparmak kadar, onu gizlemek kadar büyük bir ihanet var mı? Onu anlatmamak kadar büyük bir ihanet var mı? Onu öğrenmemek kadar büyük bir ihanet var mı? Onu öğrenme maksadıyla e, okumamak kadar büyük bir ihanet var mı? Dolayısıyla bu sorumuzun cevabına e, tabii ki e, böyle bir açıklamayla girmek istedim. Çünkü soruyu soran kardeşimiz özellikle E, Kur'an'ı sadece okumak, okum, okumaktan kasıt onu gerçekten okumak. Sadece harflerini okumak, kelimelerini okumak, cümlelerini okumak e, şeklinde algılıyor. Ve o değil sadece, soruyu soran kardeşimiz değil sadece. Tabi burada soruyu soran kardeşimiz e, Musa Bey değil, o aktarıyor sadece, yanlış anlamasın. E, yani bu e, anlayış ya din adamları, müftüler veya işte ne bileyim daha birçok akademisyenler hep böyle algılamışlar, böyle böyle düşünüyorlar. Ya böyle değil. Okumaktan kasıt bu değil ki. Bir kelimeyi oku, okuduğunuz manasını bilmiyorsanız büyük bir kayıp içerisindesiniz. Siz okumadınız onu. Asla okumadınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana şu vahiyler geldi. Anlamanıza gerek yok bu vahyin ne olduğuna, e, illaki etraflıca bunu anlamanıza hiç gerek yok. Siz sadece alın, alın, bunları yazın, evde bol bol okuyun, bol bol okuyun. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey yok değerli kardeşlerim. Yani çok açık ve net. Açık ve net. Kur'an-ı Kerim hayatımızda, beyin dağarcığımızda, aklımızda, ruhumuzda tevhidi bir inkılabı gerçekleştirmek için gönderildi. Bu inkılabı nasıl gerçekleştirecek? Manasını anlamazsak, ona ulaşamazsak bu inkılap gerçekleşir mi? Manasını bilmediğin bir nazmı oku dur, bu inkılap gerçekleşir mi?